1, 2, 3. Selam arkadaşlar. Şöyle bir başlık resmi aldım. Umarım beğenmişsinizdir. Zaten seyrediyorsanız demek ki beğenmişsinizdir. Şimdi geçen videoda, daha doğrusu videolarda 3 tane video çektim. Şunları buldum. Abi birçok yorum aldım. Ya işte aynı şeyleri koyup peş peşe buluyorsun diye. Şimdi o yüzden bunu göstermek istedim. Neyi göstereceğim? 1, 2, 3 ve 4. 4'ü de birebir aynı. Sadece renklerinde değişiklikler var çünkü zamanla renkleri değişmiş. Önce bunu göstereyim istedim. Ondan sonra da bir söz vermiştim. Bu koçun yumurtalarına benzetmiştik. Onları açmaya deneyeceğim. Bakalım içinden bir şeyler çıkacak mı? Bir görelim. Ne dersiniz? Var mıdır bir şeyler acaba? Vallahi sağlam. Ağır da. Bir şeyler çıkabilir. Ama ne olur artık bilmiyorum. Böyle izlediğim var bazı videoları. Değerli taşlar çıkabiliyor. Vallahi çıkarsa güzel olur. Koçun taşlarını bulmuş oluruz. <laughs> Şaka bir yana bir açma deneyelim bakalım. Ne var içinde ben de merak ediyorum. Hep beraber görürüz. Hadi bakalım. Şöyle bir deneyelim bakalım. Şimdi bunu biraz kesmeye deneyeceğim ki bir şeyle yarabileyim ondan sonra. Bir murçla bir şeyle. Önce böyle bir çizik atacağım. Fazla derine. Şak. Şak bari.
Yes. Bunu artık buradan çat vurdum mu kırılır mı? Kırılır gibime geliyor. Bakalım. Gösterecek olay. Biraz tozlu oldu ama sonu güzel olsun. Bakalım içinden ne çıkacak. Merak ediyorum. Bakalım koçun taşını bulabileceğiz mi? Bayağı çalma geldi. Ama dediğim gibi ortaya kadar kesmedim. Şimdi bir murçla yarma deneyeceğim. Haydi bismillah. Bakalım kısmetimizde neymiş. Yes dostum. İşte. Now, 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 now. Boş. Tahmin ettiğim gibi. Demek ki başka bir amaçla kullanılmış. İçine taş gizlememişler. Belki biri yanıltıcıydı. Diğerini deneyeceğiz.
Var. Başka bir taş var. Yine var bir şey. Ama yine değersiz gibi görünen bir taş var tam ortada. Hatta şöyle ikiye bölünmüş. Ki büyük ihtimal değersiz. Ama tam ortada bir taş var. <laughs> Yine tahmin ettik. Neyse, ben bunu bilen kişiye gösteririm. Şu ortadaki çünkü şüphe uyandırıcı bir şey. Tahmin etmiyordum. Ben diyordum bir şey çıkmaz. O yüzden de zaten böyle makineyle falan şey ettim. Var ama değersiz bir taş. Çakıl taşına benziyor. Fazla bir şey yok. Çakıl taşına benziyor. Çakıl taşına. Neyse arkadaşlar, bunları bu şekil göstermek istedim. İşte nasıldı o? İşte aynı malzemeyi koyup yine tekrar tekrar çıkartıyorsun diye bir sürü yorum gelmişti. Ona bozuldum biraz. O yüzden dedim hem gösteririm hem de bu taşları yarmaya çalışırım. Nasip kısmet böyleymiş. Buna şükür diyeceğiz. Artık bunlar yerlerine gidecek. Taşla gördüğümüz gibi içinde bir çakıl taşı var. Fazla değerli bir şey yok. Yani hiç değerli bir şey yok. Ne diyelim? Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın.